Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dört Nisan Çarşamba akşam yirmi iki yirmi beş sularındayız. Gümüş kısa vadeli analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ons gümüşte yirmi dört nokta yedi dolar sağlam demiştik. Ee, ayı tuzağı olabilir mi diye bahsetmiştik. Teknik bir terim olan ayı tuzağını sizlere anlatmıştık dün. Bugün de yine anlatmaya çalışacağız. Ve ya, ayı tuzağının olup olmadığını büyük ihtimal yarın göreceğiz demiştik arkadaşlar. Bu başlık kısmında da özetle de şunları yazmıştık. Ons gümüşte yirmi dört nokta yedi sağlam destek olarak çalıştı. Eğer orası kırılsaydı sert düşüş beklerdim. Ancak dün ve bugün orayı sert, e, orayı destek yaptık ve yirmi beş nokta yirmi beş üzerine attı. Olumlu tarafa geçtik. Ancak bu hareketin tuzak olup olmadığını yarın anlayabiliriz. yirmi beş nokta yirmi beş üzerinde kaldıkça sorun yok. E, gram gümüşte altı elli sekizin üzerine tekrar çıkıldı. Burada ons gümüş gibi Ee, burada da hareketin ayı tuzağı olup olmadığını yarın anlayabiliriz demiştik. altı altmış üç yine sıkıntılı bir bölge. Bu buraya geçersek arkadaşlar gram gümüşün önü açılır. altı yetmiş altı seksenler gelir demiştik. Peki hemen ons grafiğini açıyoruz. Ee, öncesinde ben birazcık formasyon çalıştım arkadaşlar bu grafik üzerinde. Buradaki grafiği çalıştığımızda, e, şöyle bir bu, e, grafiği son üçgen hareketini hemen çizelim. Bakın şuradaki formasyonu biliyorsunuz. Bunun içerisinden üç aylık bir direncin içerisinden çıktığımızı sizlere anlatmıştık. yirmi yedi nokta yirmi beş nokta üçlerden ve sonrasında da gelip trende tekrardan dokunmuştu. Bakın dokunduğu noktada burası. Ee, aslında bir düşüş trendi başlamıştı ama burada yirmi dört nokta yedi çok önemli bir destek olarak karşımıza çıktı ve yeniden yukarı doğru bir hareketle dün yeniden bir yükseliş sinyali oluşturdu yirmi beş nokta ikilerden. Ve bugün de bu hareketin ne kadar gerçekçi olduğunu görmemiz gerekiyordu. Ee, şu an için aslında çok büyük bir bilgi vermediğini düşünüyorum ben. Ee, ben bir gün daha bu, bu hareketi izleyeceğim ama biz burada yirmi beş nokta yirmi beş üzerinde kaldıkça yukarı doğru potansiyelimizi koruruz. Burada yirmi beş nokta yirmi beş nokta beşlerde bir direnç var arkadaşlar. O dirence, e, şimdi geçemedik. Bakın şuradaki hareket bittikten sonra bakın böyle, pardon, şöyle ve bunun da desteğini attığımızda bu kanal içerisinde hareket ediyoruz ve bu kanaldan da yukarı doğru eğer yirmi beş nokta beşler kırılırsa hızlı bir şekilde yirmi altı nokta iki ve yirmi altı dolarlara gitme potansiyelimiz gözüküyor. Ancak dediğim gibi buradaki, e, ayı tuzağının gerçekten gerçekleşmesi lazım. Bakın burada şu trend kırıldıktan sonra gördüğünüz gibi şu an şu yazı bir gitseydi. Evet, gitti şimdi.
Yine geldi. Şöyle yapayım da biraz başımıza bela olmasın. Evet, şimdi üstten e, biz burada dirençleri birleştirdiğimizde alttan da e, trend kırılımı koyduğumuzda bakın burada bir e, trend bitimi meydana gelmişti yirmi beş nokta yirmi beşlerde ve aşağı doğru hareket yirmi dört nokta yedilere kadar gelmişti. Ve şimdi tekrardan bakın arkadaşlar burada şöyle bir yükseliş var. Bu yükseliş hareketinin e, trendin e, olduğu noktaya test ettik. Ve bu trendin içerisine tekrardan girersek yirmi beş nokta yedilerin içerisine yeniden girersek yarın sonrasında yükseliş hareketinin daha da sert bir şekilde yukarı doğru gidebileceğinden bahsedebiliriz. Ama şu an e, bu hareket eğer bu kanalın içerisine girerse biz buna ayı tuzağı deriz. Buradaki alta yaptığı bombeye e, buradaki bu düşüş hareketine de bir sahte düşüş hareketi olarak adlandırıyoruz. Yani sahte düşüş trendi olarak adlandırıyoruz. Genellikle bir iki gün içerisinde arkadaşlar bu hareket kendisini tekrardan kanal içerisine sokar veya veya arkadaşlar burada da düşüşün e, onayını alarak atıyorum şu düşüş trendini çizdik ya demin. Buradan tekrardan test eder. Alt desteğe dokunduktan sonra daha alt noktalara yirmi dört nokta yedileri de bu sefer alta kırarak devam eder. E, bugün için net bir şey göremedim çünkü e, mum grafiğine baktığımda yani ortada bir durum var ama e, olumlu ortada bir durum olduğunu gözlemliyoruz. Bakın düne göre daha da yukarı doğru giden bir hareket var. Dolayısıyla biz yirmi beş nokta iki üzerinde kaldıkça hedefimiz buradaki tabii ki e, yirmi beş nokta altılar diyebiliriz ama burada çok az bir marj olduğu için burada e, ufak yükseliş sinyali veya düşüş sinyali vermek çok doğru değil. Biz şu kanalın içerisinden çıkarsak e, o zaman güçlü yükseliş hareketinden bahsedebiliriz. Ve e, burada da yeniden yirmi beş doların altına gelirsek önce yirmi dört nokta yedi sonrasında da daha alt noktalara gidebiliriz diye düşünüyorum. yirmi dört nokta iki gibi seviyelere. Bunları önümüzdeki günlerde değerlendirmemiz gerekiyor. Şu an için birazcık hareket yatay. E, ne yaptığını açıkçası e, anlamakta güçleniyor, güç, güçlük çekiyorum ben. E, son birkaç mumdur beş saatlik grafiğe baktığımızda bakın burada çok yatay bir hareket var. Günlük bazda baktığımızda zaten bugün çok yatay. O yüzden e, gümüş onsta sanki bir şeyleri bekliyormuş gibi gözüküyor. E, üst tarafta e, yirmi beş nokta altı, alt tarafta e, yirmi beş nokta iki seviyesinin arasında bir süre daha gidip gelebilir yatay bir hareket şeklinde demek istediğim bu aslında. Burada da çok fazla bir sinyal oluşturmak doğru olmayabilir. Şimdi gram tarafına geçtiğimizde, gram tarafına geçtiğimizde e, arkadaşlar burada e, şu an altı altmış bir seviyesindeyiz. E, dün yazdık mı bilmiyorum ama altı altmışlara doğru bir gevşeme olabileceğinden bahsetmiştik e, bugün için. E, en düşük gördüğümüz nokta altı elli beş altmış dokuzlara kadar gevşedik. Ve e, şu anda hareketin bir de TradingView sitesinden kontrol edelim. Oradan kontrol ettiğimizde Evet. X A G T R Y G. Evet, buradan da mum grafiğini kontrol etmek istiyorum. Çünkü bazen yanlış olabiliyor Investing sitesinde. Ee, evet, burada da hareketin e, çok güçlü olmadığını, tepki yükselişlerinin e, burada karşımıza çıktığını gösteriyor. E, biz burada yine şunu söyleyebiliriz. Üst tarafta altı altmış üçler bize yine direnç. Bakın üzerinde bir kapanış yapamadık. Şurası altı altmış üçler. Alt taraftan da desteğimiz burada altı altmışlar e, hareketi yavaş yavaş yukarı doğru sıkıştırıyor. Ve birkaç gün içerisinde burada da hareketin yönleneceğini düşünüyorum arkadaşlar. altı altmış üçün üzerine çıkarsa altı yetmiş altı seksen hızlı bir şekilde gelir. altı altmışlar burada kırılırsa da hızlı bir şekilde önce altı elli beş sonrasında da altı kırk altı kırk yedi bölgesinin gelebileceğini düşünüyorum. Yine burada da Fibo seviyelerini vermiştik. O yüzden bugün çok fazla söyleyecek bir şey yok. Ee, yarın faiz kararıyla beraber belki daha da netleşebilir. Çok fazla uzatmadan özetimizi yapmak istiyorum ben. Ons gümüşte zayıf bir yükseliş hareketi var. yirmi beş nokta altı ile yirmi beş nokta iki arasında yarın hareket edebilir. Bu kanaldan çıkmadıkça çok büyük bir hareket beklemem. yirmi beş nokta üç üzerinde kaldıkça da olumlu görürüm. Ee, yarın yine düşüş onayı mı yoksa ayı tuzağı mı oldu takip edeceğiz. Destek burada yirmi beş nokta iki, yirmi dört nokta yedi veya sekiz, yirmi dört buçuk, yirmi dört nokta iki. Direnç ne? Dirençte yirmi beş buçuk, yirmi beş nokta sekiz var, yirmi altı var, yirmi altı nokta iki var arkadaşlar. Gram gümüşte yatay olumlu hareket devam ediyor. Bir iki gün içinde burada hareket hızlanacak. Takipteyiz. altı altmış üç e, kırılmadıkça altı altmış üç altı altmış arasında gezeriz. Destek altı altmış, altı elli beş, altı kırk sekiz, ee, daha altını yazmaya gerek yok. Direnç noktasında altı altmış üç, altı altmış sekiz, pardon altı yetmiş yazalım. altı yetmiş sekiz, altı seksen iki noktalarını yazabiliriz diye düşünüyorum ben. Evet arkadaşlar, çok fazla uzatmadan yayınımızı burada tamamlıyoruz. Teknik analiz eğitimimiz konusunda eğitim almak isteyenler varsa videolu eğitimimiz konusunda buradaki videoyu izleyebilir ve mail adresimize mail atabilir. Hoşça kalın, iyi akşamlar.